Size. Özel tereyağımız, salçamız, domates salçası.
Hı hı. Diğerleri maydanoz.
Diğerleri efendim içerisine gireceğimiz haşlamış olduğumuz pirincimiz, tavuk suyumuz ve tavuk göğsümüz. Evet, içerisine en ince noktasına kadar sinirleri alınmış olan tavuk etimiz.
Didiklenmiş.
Bu şekilde bu malzemelerimizi hazırladıktan sonra, evet, haşlanmış nohudumuz gene var.
Haşlanmış nohutumuz gene var. Tereyağımız var.
Tereyağımız var. İşlemler bittikten sonra tavada tereyağımızı yakıp çorbamızın üzerine attığımız zaman onu afiyetle yiyeceksiniz.
Nasıl yapılıyormuş görelim, yapılışına geçelim ustam.
Önce tereyağımızı atıyoruz.
Tencerede biraz sıvı yağ var mıydı?
Hafiften biraz sıvı yağım vardı. Tencerenin yanmaması içerisinde o yüzden attım içerisine.
Hı hı.
Bu şekilde kızardıktan sonra yağımızı hemen salçamızı giriyoruz. Ondan sonra gireceğimiz tavuk suyumuzu giriyoruz.
Hı.
Hazırlamış olduğumuz tavuk suyumuzu.
Sırf tavuk suyundan mı yapılıyor bu çorba?
Sırf tavuk suyu efendim. Pirincimizi de giriyoruz. Kaynadıktan sonra.
Gene mi kaynatacağız?
Evet.
Hı hı.
Bu çorbamız pirinç de kendi öz tavuk suyuyla o pirinç içerisine aldıktan sonra o rehası ve tadı daha farklı bir konuma gelecek.
Sonra ne yapıyoruz ustam?
Şimdi biz bunu evde bu şekilde hazırladıktan sonra eğer isterseniz tavuğu etinin içerisine girebilirsiniz. Daha da birbirleriyle özleşir.
Hı hı.
Ama biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz burada? Nohudumuzu, etimizi ayrı gelip burada mercimeğimizi de daha bir kapta hazırladıktan sonra mercimekle bu tavuk suyumuzu aynı kabın içerisinde tavuk göğsü ve nohudun üzerine ekliyoruz.
Mercimek nerede?
Mercimeğimiz burada hazır.
Ha, mercimek çorbası.
Evet, mercimek çorbası. Onu da ben size şu şekilde izah edeyim.
Aa, çorbanın içine mercimek çorbası katıyoruz.
Evet. Bu şekilde hazırlamış olduğumuz tavuk suyunun yarım kepçesini buradan alıyoruz.
Hmm.
Buyurun. Yarım kepçe de siz buraya buyurun koyun. Oradan. Çok sıcak yalnız. Elinizi yakabilirsiniz.
Evet.
Evet. Evet. Maydanozumuzu giriyoruz. Sumağımızı giriyoruz. Kimyonumuzu giriyoruz. Hafif biraz kuru nane. Karabiberi çoğu müşterilerimiz yemez.
Ben severim.
Ama karabiberin de çok faydası var. Buna tat ve lezzet verir. Biraz pul biberimizi atıyoruz.
Ki tavuk çorbasına karabiber çok yakışır zaten.
Evet. Ondan sonra biraz da yine tavuk göğsümüzden üzerine aksesuarını yapıp tahin sosumuzu atıyoruz.
Allah Allah.
Evet. Ondan sonra bu bitmedi. Tekrar sıcak yağ, tereyağımızı Bu şekilde tabi ayçiçek yağı da olur, tereyağı da olabilir. Bu şekilde biberle yaktıktan sonra bu şekilde sosumuzu atıp buyurun bunu da servis yapıyoruz.
Tarmer çorbası, şaşkınlıklar içindeyim.
Bu şekilde.
Böyle bir çorba tarifi daha önce görmediniz. Ben ilk kez görüyorum. Sizler de öylesiniz. Çünkü daha önce hiç zaten böyle bir çorbayı siz icat ettiniz.
İsterseniz tadına da bakabilirsiniz.
Ay bakayım, onu alayım ben soframa gideyim ustam.
Hemen. Tabii efendim. Tabii efendim olur.
Olur mu?
Buyurun.
Çorbamı alıyorum ustam.
Ama bir dakika, bu çorbayı almadan önce size şunu söyleyeceğim.
Hı.
Ben bu yemeği yaparken bir sevgiyle yapmanız lazım. Sevginizi katmazsanız bu yemeğin tadını, lezzetini alamazsınız.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Her şeyin mükemmelliği sevgidir. Sevgi yemeğin içerisine kattığınız zaman bütün olay biter. Afiyet olsun.
Harikasınız ustam. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sevginizi aldık, lezzetlerimizi aldık, sofraya gidiyoruz.
Teşekkür ederim. Buyurun efendim. Afiyet olsun.
Murat ustam bize humus ve tarmer çorbası yaptı. Sofrada tadına bakalım nasıl olmuşlar.